Merhabalar güzel anneler. Ben Cansu, bebeğinizin hemşiresi. Aynı zamanda bu tatlı işletmenin sahibi. Bubble Baby Spa Sivas merkezde hizmet vermekteyiz ama farklı illerde de Bubble Baby olarak aradığınızda bizi bulabilirsiniz. Bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz siz annelerin kanayan yarası gaz sancısı. Hepimizin ağrısı, sızısı gaz sancısı. Bu konuda çok fazla talep aldığım için daha fazla uzatmak istemedim ve gaz sancısıyla ilgili bir video çekelim dedim. Peki gaz, gaz, gaz diyoruz da bu gaz nedir? Neden olur? Gaz dediğimiz şey aslında bebeğin yuttuğu havadır. Bebek havayı yutar, bunun da çıkışını sağlayacak yetiye, beceriye sahip olmadığı için bu bebekte sıkıntı yaratır. Önce emmeden bahsedelim. Emerken bebek nefes alamadığı için şeklinde havayı içine çeker ve çıkaramadığı için bu gaz önce mideye, mideden çıkaramazsak da bağırsaklara iner. Biberonla beslenmede zaten aktif bir gaz oluşuyor çünkü bebek biberonla hava yutuyor. Emzirdikten sonra bebeğimizi omzumuza alıyoruz. Özellikle karın bölgesini omuza getiriyoruz. Aşağıdan yukarıya pıt pıtlama yapıyoruz, sıvazlama yapıyoruz. Bebeğimizin ağızdan gazını çıkarmaya çalışıyoruz. Önceliğimiz ağızdan çıkarmak. Ağızdan çıkaramazsak o gaz bağırsaklara iner ve bağırsaklardan çıkışı daha zordur. Çünkü bebeğimizin ilk dönemlerde bağırsak gelişimi tam olarak tamamlanamadığı için bebeğimiz aktif olarak bağırsaklarından gazı çıkaramaz. Bunun için dışarıdan bir desteğe ihtiyaç vardır. Destek de masajdır. Gelin şimdi masaj için bebeğimizi alıyoruz. Önce bir sıvazlama yapıyoruz. Daha sonra karna geçiyoruz. Bebeklerde, daha doğrusu insanlarda gaz, bağırsak çıkışı sol taraftadır. Yani sizin sağınız olur. Yani bebeğe karşı durduğunuzda sağdır. O yüzden masaj yaparken saat yönünde sağa doğru yaparız. Buna kelebekleme denir. İki el birbirini takip edecek şekilde bağırsağı uyarırız. Daha sonra bu şekilde pıt pıtlama yaparız. Pıt pıtlamanın amacı sıkışan gazı çıkarmaktır. Şöyle ki biz yetişkinlerde de gaz sancısı olduğu zaman gaz sancısı dediğimiz şey o baloncukların bağırsağın belli bölgelerine sıkışmasıdır. Ne yapıyoruz? Yürüyoruz, ıkınıyoruz ve gaz çıkarıyoruz. Bebekler ıkınamadığı için, yürüyemediği için biz bunu dışarıdan yapıyoruz. Bebekler yürüyemediği için onlara bu şekilde, bu hareketle 1, 2, 3 yapmaktan korkmayın, çekinmeyin. Çünkü bebekler su gibidir, esnektir. Ağlar yaparken, çünkü gaz sıkıntısı var. Gaz sıkıntısı olduğu için ağrır. Sizin bastırmanızla beraber buradaki gaz sıkıştığı için bebekte ağrı olur. Bunun haricinde bir de yeni çıkan, yani daha doğrusu Türkiye'de yeni yaygınlaşan bir konudan bahsetmek istiyorum. Bebek spası. Bebek spası bebeklerin gaz sancısının bir numaralı ilacıdır diyebilirim size. Şöyle göstermek istiyorum hemen. Şimdi burada suyumuz hazır. Bu su bebeğin boyuna göre yükseklik seviyesi ayarlanıyor. Bebeği boyun simidiyle asıyoruz.
Tabiri caizse. Bebek bu şekilde suyun içinde duran dolayı hareketleri, bacakları aktif hareket ettiğinden dolayı buradaki bağırsaklarındaki gaz çıkışa doğru ilerliyor. Onun haricinde su 37 derece. Biz sıcak uygulama yapıyoruz ya gaz sancısı olduğu zaman. Sıcak uygulama yaptığımızda da bebekler çok fazla rahatlarlar. Bunu da söylemiş olalım bu arada. Bebek suyun içinde sıcak suda yarım saat duruyor. O yüzden rahatlıyor ve ayaklarını hareket ettirdiğinden dolayı da gaz çıkışı gerçekleşiyor. Bu sebeple özellikle küçük bebeklerde bebek spasını öneriyoruz. Gaz sancısı ile ilgili bahsedeceklerim bu kadar. Sizlerin bahsetmemi istediğiniz, bu konuda da video çekseniz dediğiniz şeyler, konular varsa lütfen bunu yorum olarak atın. Sizlerin talebi beni daha fazla motive ediyor ve çekme isteğimi, arzumu tavana yükseltiyor. Şimdi elleriniz dert görmesin. Bir beğeni, bir takip alalım. Kendinize iyi bakın.